Selam dostlarım. Şimdi magemize girdik. Magemize yeni birkaç takı ekledik. Old FR'lerimizi taktık. Bir tane Blue Dragon Neck, bir tane Mana Belt, 8 Magic Power, bir tane de 9 Magic Power gelecek buraya. Şimdi buradaki slotu boş buldum. Gargoyle'leri burayı biraz böyle bir denemek istiyorum açıkçası. Daha önce hiç daha bu serverda Gargoyle deneme fırsatımız olmadı. Bir de bir mevzu var. Onu denemek istiyorum açıkçası. X item attığı söyleniyor arkadaşlarım tarafından ısrarla. Yani ben hiç daha bugüne kadar görmüş ve şahit olmuş bir kişi değilim. Bakalım bir deneyeceğiz. Atacak mı, atmayacak mı? Kesebildiğimiz kadar böyle bir 3-4 tur kadar bir dönüyoruz. Sonuçta levelimiz düşük olduğu için ve Absolute Power'ımız olmadığından dolayı burada bakalım biraz bir takılacağız. Ekstra bir drop alırsak MD'dir, Best'tir, Shard'tır, Iron Bow'dur vesaire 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 derken kaos etkinliğine kadar burada magemizde devam edeceğiz, döneceğiz. Ekstra bir drop aldığımda tekrardan az önce söylediğim gibi kayda girip sizlere bilgilendirme yapacağım. Şimdi ben son sürat slotuma odaklanıp burada böyle bir farm atmaya istiyorum ve başlıyorum dostlar. Dostlar bir saatimizin sonuna geldik. Sadece alabildiğimiz bir adet MS. Şöyle bu kadar da çöp olmuş oldu. Şu HP Recovery staff'ımızı kaldıralım. Bunları hemen gidip satalım. Herhangi başka bir drop atmadı maalesef. Ne MD'dir ne BES'tir ne de işte XP herhangi bir itemdir. Ondan dolayı kayda girmedim. Şimdi geçeceğiz, bir kaosumuzu yapalım. Kaostan sonra tekrardan bu slotu boş bulabilirsek kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Sevgili dostlarım tekrardan geldik. Kaosa girdik çıktık. Lakin hiçbir şey yok. Ya bu kaos beni var ya çıldırtıyor yemin ediyorum ya. Sizi de öyle mi gerçekten? Böyle kendi benliğimden şaşıyorum ya. Ağzım bozuluyor. Böyle bir ton günaha giriyorum yani. Gerçekten çok sıkıntı. Bunu da bir yapalım. Şimdi tekrardan geldik Gargoyle slotuna. SC'mizi aldık vesairemizi aldık. Bir saat daha buradayız. Bakalım drop atacak mı atmayacak mı hep birlikte bir görüp değerlendireceğiz dostlarım. Bismillah deyip başlıyoruz. Üzerimiz boş, ipkeyimiz boş. Bir saatte zaten bir tane Monster Stone almıştık. Başka bir drop gelmemişti. Şimdi takılabildiğimiz kadar burada takılacağız. Ve burada devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Herhangi bir drop aldığımızı tekrardan ben kayda girip bilgilendirmesini yapacağım sizlere. Şöyle bir yandan konuşup bir yandan da şey zor oluyor gerçekten ya.
Devam edelim bakalım burada bir. İlk drop'umuzu ne zaman atacak hep birlikte izleyelim, görelim dostlarım ve değerlendirmesini yapalım en sonunda. Evet sevgili dostlarım, ilk kestiğimiz slottan bir adet besimizi aldık. İki tane de çöpümüz var. Şöyle çöpleri kaldırdım. Kesmeye devam ediyoruz. Bu bes için tekrardan bir araya gireyim istedim. Hadi bakalım başka drop ne alacağız hep birlikte görelim dostlar. Evet dostlarım, ilk MD'mizi alıyoruz. Kaç dakika olmuş? 7-8 dakika olmuş. Bir MD hemen hanemize şöyle besin yanına kaldırıyoruz. Çöplerimizi burada birikmeye devam ediyor. Bakalım İnşallah böyle güzel güzel geçer. Birazcık yayıldım, kusura bakmayın. Haydi devam edelim. Bize bol droplar. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane daha Mirage Dagger geldi. Şunu da hemen şöyle bunun yanına kaldıralım. Kaç dakikamız kalmış? 15. 45. dakikada ikinci MD'mizi almış olduk. Devam ediyoruz bakalım. Çarımız %42. Yine hem X kasıyoruz hem farm atıyoruz bir nevi. Dostlar şöyle kaç dakikamız kaldı? Oynatalım bir. 9. 6 dakikanın sonunda bir adet daha bes geliyor. Çok güzel. Şöyle çöplerimizi ve potlarımızı atalım. Bu saatin bitmesine son 9 dakika kaldı. Devam ediyoruz bakalım. Başka bir drop da alacağız mı? Bir saatimiz daha bitirdik. Toplamda 2 saat oldu. 2 tane MD, 2 tane besimiz var. Şimdi bir TS daha basacağız. Bakalım 3. saatimize girelim. Umduğumuzu, ilk 2 saatte umduğumuzu belki 3. saatte atar bize. Hayırlısı diyoruz. Aynı ilk 2 saatte olduğu gibi herhangi bir drop alırsam tekrardan kayda girip bilgilendirme yapacağım sizlere. BDW çıktı. BDW'yi ben unutmuşum ya. Bilseydim basmazdım. SC'yi bastın 11 dakika sonra bir adet MS daha Mirage Dagger daha aldık. Bunu da hemen diğerlerinin yanına şöyle kaldırıyoruz. Bakalım bu çekene kadar birkaç tur daha ben döneyim. Ondan sonra bir BDW yapalım. BDW'den çıktıktan sonra tekrar gelip devam edeceğiz slotumuza. Sevgili dostlarım, şimdi geldik. Mage char'ımızdan çıktık. Yaklaşık 3 saatte şöyle göstereyim. 3 tane MD, 2 tane BES alabildik. Oradan geldik CZ'ye. CZ'de biraz böyle bir troll farmı atacağız. Kaç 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 kaç. Dragon'u kessinler, kaç. Atabildiğimiz kadar burada farm atacağız. Hem baskınlar vesaire işte hem de böyle KS'lerle uğraşa uğraşa artık elimizden ne geliyorsa, ne kadar kasabiliyorsak hep birlikte göreceğiz dostlar. Bir saatin sonunda tekrardan kayda girip sizlere bilgilendirme yapacağım ben.
Şöyle birazcık da biz kase atalım arkadaşlara. Dostlar yeni bir günden selamlar. Dün akşam troll farmı yaparken valla uyuyakalmışım. Troll farmından sonra daha doğrusu geçtim şunu hemen bir Monster Stone'u yapayım dedim. Bu düşen drop'u bile almadım. Çarın üzerine değiştirmedim bile. Toplamda 18'er tane, 18 tane bana, 18 tane de Muhammed'e TS kastık. Bir saat içinde. Bir tane de Belt of Intelligence düşürdük. Şöyle geri kalanı. Şimdi Kaos'a geçeceğiz. Bir Kaos'a girelim. Kaos'tan sonra bölümümüze kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edelim. Kaos'u ilk 4'te bitirirsek kayda alıp bilgilendirme yapacağım. Bitiremezsek her zamanki gibi es geçeceğiz. Bilginiz olsun. Sevgili dostlarım, vallahi şu Zero Server açıldıktan sonra oyun böyle iyice bir kafayı yedi. Maalesef ki hani biz de orada birer çar açıp Genie farmına bırakmayı planlamıştık. Lakin OTP ile alakalı diğer arkadaşların olduğu gibi bizler de sıkıntı çekmeye devam ediyoruz. Dedik hani bu sıkıntı devam ederken bari girelim. Magemizde biraz bir farm atalım. Bu Kaos'a girmiştim. Kaos öncesinde Harpy'de burada takılırken iki tane MD aldık. Kasmaya devam ediyoruz bakalım. Başka bir drop daha alabilecek miyiz? Hep birlikte bir görelim. Bu videomuz genellikle yine bir mage ağırlıklı oldu. Çünkü CZ çıktığımız zaman inanılmaz bir darlama var. Herhangi bir şey yapılamıyor maalesef ki. Şimdilik bu JR'dir vesairedir açılana kadar mage ile yapabildiğimiz kadar item yapmaya, farm atmaya devam edeceğiz. Hem bunu da şöyle bir 74-75 yapabilirsek bizim için çok tatlı olacak. GG, SG slotlarını rahatlıkla dönebileceğiz. Çünkü aha oyun gitti galiba. Heh, son anda geldi vallahi. Son itemlerimi de size göstereyim Mage ile yaptığım. Bir saniye, şunlar da bir Nova'ya gideceklerdir. Sen de öyle artık kardeş. İnanılmaz lag var. İnanılmaz lag var. Şimdi hemen şöyle gösteriyorum sizlere. Dual Old Flame, Blue Dragon Neck, 8 Magic Power küpe, 9 Magic Power küpe, bir de Mana Belt'imiz var. 7 de Health basılı Leather setimiz var. Ve Disconnect from Server yedik. Bakalım. Bir arkadaşımız banlandı. İnşallah bizi banlamamışlardır diyoruz. Oyuna tekrardan bir girelim. Kaydı açıp sizlere tekrar bilgilendirme yapacağım dostlar. Çarımızı artık park ettik HTC slotuna. Burada hem exp hem böyle gelen çöpleri de işte satarak yüzde kasmaya çalışacağız. Ama yani şunu gerçekten belirtmek istiyorum. O yüzden de kayda girdim. Hani böyle hiçbir şey böyle isteğim, ne isteğim kaldı, ne iştahım kaldı, hiçbir şey kalmadı yani. Cidden bu entity'nin yaptığı Harbiden böyle yeni usulü şeyler değil yani. Hadi bu şeyi geçtim. Dün geceden beri inanın Discord'da bu arkadaşların konuşma akışlarını dinliyorum, izliyorum, orayı takip ediyorum. Var ya binlerce oyuncu bir sitenin güncellenememesi ve mevcut olan hataların düzeltilememesi sebebiyle oyuna giremiyorlar. Hadi ben kendimi geçtim. Ben kendim iki tane çara Zero için ekstra iki tane işte bilgisayar ayarladım. Biliyorsunuz bunu ayarlamaktan sebep de yani beni tanıyanlar biliyor. Ben şu anda çalışmıyorum. 3-5 kuruş evin ekonomisine ekstra kazanç sağlamak amacıyla yaptım yani. Bunda sakınılacak, söylenilmeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ki çoğu arkadaş da aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Herkes böyle oyun zevkini alayım bilmem nesini alayım diyerek de yüzdelik kısımda büyük bir kısım girdiğini pek düşünenlerden değilim. En azından benim çevremdeki arkadaşlarım da aynı şeyi düşünerek bu oyuna şu anda meblağlar, büyük meblağlar yatırıyorlar. Ben iki tane çarıma da 4800'den 9600 cash çektim. Ne derler onda premiumlarını başka serverlarda kırdım. Dedim ki hani server açıldığı zaman gireriz, hallederiz. Ya OTP sitesi çalışmıyor. Problemli. Yaklaşık 23,5 saattir problem devam ediyor. Bunun üzerine kendi zaten Entity Game'in kendi orijinal sitesi de 5 dakika çalışıyor, yarım saat yok. 3 dakika çalışıyor, 1 saat yok. Yani cidden anlamak mümkün değil. Ve bunun üzerine Entity Game, Game Master'ları yayın açıyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi, hiç ortada bir sorun, problem yokmuş gibi ödül dağıtıyorlar. Yani hani bir sürü mağdur oyuncu varken bu oyuncuların sesi olalım, buna yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı diye düşünen kimse yok. Sadece Discord'daki moderatörlere verilmiş belli başlı copy paste yani CTRL V yazılarıyla birlikte gece boyunca işte ekiplerimiz çalışmalarını devam ettiriyor, ekiplerimiz çalışmalarını devam ettiriyor adı altında böyle komik söylemlerde hala maalesef maruz kalıyoruz. Yani hani bazılarınızı duyar gibiyim yani. Oğlum sen bunları konuşuyorsun da yani adını sen söyle. Hani ya bu deveye gideceksin ya bu diyardan gideceksin hesabı. Ya ben deveyi de gütmek istiyorum. Bu diyardan da gitmek istemiyorum kardeşim yani. Ben buraya bir sonuçta bir hizmet almak için para ödüyorum yani. Değil mi? Hizmet al, oyun almak, öğrenmek için, oynamak için ya kazanç sağlayıp sağlamaman önemli değil yani. Burada vakit kaybı kazanmak için, vakit geçirmek için, kafamı dağıtmak için ben buraya para ödüyorum yani. Bunun karşılığını almam lazım.
Vallahi dışarıda sağa sola böyle buraya yatırdığım parayı camdan dışarı saçsaydım böyle el alemin çoluğu çocuğu alsaydı belki bir işe yarardı. Gerçekten üzülüyorum. Yazık. Yıl 2023'e gireceğiz. Şurada 20 gün sonra. Yani 2003'ten 2002-2003'ten beri süre gelen bir oyunun hala belli başlı şeylerinin yani her yeni server açıldığında tekrar etmesi ve insanların bunu hiçbir şekilde görmezden gelmesi, sadece problemi yaşayan oyuncuların sesini çıkarması gerçekten çok üzücü. Yani bu kafa aynı şekilde gittiği sürece bu adamlar hiçbir şey düzeltmeyecekler. Ben açık ve net söylüyorum. Yeni server açmalarındaki sebeplerden biri de zaten yeni oyuncular kazanmak, yeni paraları işte elde etmek, ne bileyim işte yani vurgun yapmak, başka bir şey değil yani. Alelaceliğe getirilmiş bir sonuçta bir karar. Daha 3 tane sunucu açılalı 3 hafta olmuş. 4. sunucuyu tekrardan hemen devreye sokuyorsun. Ya her biri birbirinden komik, gülünç şeyler. Ya bunları paylaşmak istedim içimdekileri dostlar sizlerle. Bu videoyu maalesef burada sonlandırıyorum. Her şey düzene girdiği zaman tekrardan oyuna girip oyunla birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Belli bir süreliğine en azından şu zero muhabbeti oturana kadar ne yapacağız? Aynı böyle geniye bırakırız. Çarlarımız geniye de takılmaya devam eder. Günlük etkinliklerimizi yaparız. Günlük etkinliklerle de çektiğimiz videolarla sizlerle birlikte olmaya devam ederiz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Bir sonraki bölümde karşılaşmak üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.